Merhaba sevgili seyircilerimiz. Bugün Diyarbakır'da faaliyet gösteren Gerçekler Dünyası Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Şenay Budak Çalışır'la bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Derneğin faaliyetleriyle ilgili. Şenay Budak Çalışır, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Öncelikle bize bu telekonferans aracılığıyla sesimizi duyurmaya fırsat sağladığınız için size teşekkür ederim. Ben Şenay Budak Çalışır. İki çocuk annesiyim. Çocuklarımdan biri epidermolizis bullosa hastası, oğlum 20 yaşında. 20 yıldır ben bu hastalıkla mücadele eden bir anne olarak bütün hastalıktan muzdarip annelere yardım etme kararı almıştım kendi kendime yıllar önce. Ve biz şimdi o kararımız üzerinden derneğimizi kurmuş bulunmaktayız Diyarbakır'da.
Evet, çok güzel. Kaç yıldır faaliyette derneğiniz şu anda?
Derneğimiz 4 yıldır faaliyet göstermekte Diyarbakır'da.
Evet. Kapsam olarak hangi hastalıkla ilgili, hangi hastalık mağdurları ile ilgili faaliyet yürütmektedir?
Derneğimizin kurulum amacı epidermolizis bullosa, tıbbi literatürde adı epidermolizis bullosa olan halk diye tabir edilen hastalık için kurulmuş bulunmakta. Ama onun haricinde tedavisi olmayan diğer hastalıklar ve tedavisi olup da mağdur olan bütün hastalara, yetim, öksüz, muhtaç herkese yardım etmeye gayret gösteriyoruz. Ve bununla beraber şimdi derneğimiz Diyarbakır'da ama Türkiye geneli hizmet veren bir derneğiz.
Peki şu ana yani bu hastalığın tedavisi var mı size göre? Siz bu işin içinde olduğunuz için daha iyi biliyorsunuz.
Şöyle söyleyelim, tedavi
Yani ileriki süreçlerde tedavisi mümkün mü?
şu an için henüz tıbbi literatürde kanıtlanmış bir tedavisi yok. Ama alternatif tıpta yaptığımız çalışmalar üzerinde hastalığı tamamen bitirme değil de minimime düşürme imkanımız oluyor ki bunları ben birebir kendi çocuğumda yaşadım.
Bu hastalığın 10 çeşidi var. 3 ana faktör sebebi var. Bu 3 ana ağır isimlerinden biri distrofika dediğimiz bir türüdür. Ve benim oğlum distrofikayı taşıyan bir hasta. Normalde doktorlar bir saat bile yaşama ihtimali vermezken şu an üniversite mezunu ve hastalığı %90 bitirmiş bir durumda. Onun üzerinden biz de derneğimizde başvuran bütün kelebek hastalarına doğru bildiğimiz ve doğru yaptığımız pansumanlarla, yara bakımlarıyla ailelerimizi yönlendirerek inşallah birçok hastamızın yaralarını şu an minimuma indirmiş durumdayız.
Peki ilk olarak çocuğunuzda bu hastalık ne zaman baş gösterdi ve bununla yüz yüze gelince neler yaşadınız? Bunu anlatır mısınız?
Bu hastalık zaten doğumla gelen bir hastalıktır. Çocuğun doğduğu zaman vücudunda derisi yoktu. Sadece yüzünde bir de sırtında avuç içi kadar deri vardı. Hastaneye müracaat ettiğimizde bize çocuğu hastaneye yatırmadılar zaten. Bu çocuk en fazla yaşayacağı bir saat boşu boşuna hastaneye almadılar yani daha doğrusu. Ve ben en büyük şansım babamın bir sağlıkçı olması ve biz de sağlık sektörünün içinde büyümüş olmamız. Bundan dolayı elhamdülillah çocuğa biz iyi baktık. Steril ortamlarda her zaman yaralarını dezenfekte ettik. Alternatif tıpta, normal tıpta biz çare aradık. Ama en çok tabii ki çare bulduğumuz yer alternatif tıp oldu. Hastalıkla tanıştığımız zaman tabii ki bir şok geçirdik. Çünkü tıbben bize ismi söylenmeyen bir hastalık ve diyor ki milyonda bir görülen bir hastalık.
Genetik bir hastalık değil mi?
Tabii o genetik bir hastalık ama tabii bizde böyle bir hastalık olmadığı için biz diyoruz ki niye böyle? Akraba evliliğine bağlanıldı. İçine girdikçe bakıyoruz ki akraba evliliğiyle hiçbir alakası yok. Genetik olduğundan dolayı hasta bir kromozomdan kaynaklı bir hastalık. Bu her bireyde görülebilecek bir hastalık.
Evet. Peki sanırım tıbbi malzeme kullanıyorsunuz, değil mi? Koruyucu tıbbi malzeme kullanıyorsunuz. Bunlar, evet, dinliyorum.
Bizim çocuklar için kullanılan sadece tıbbi değil, aslında çok da bitkisel ürünler kullanıyoruz.
Evet. Bunlar yerli ürün mü, ithal mi?
Tamamen yerli ürün. Tabii ithal olanlar da var aralarında. Üç marka yara örtüsü var.
Evet.
Bunu çocukların vücutlarının elbiselerine yapışmasını önleyen 3 farklı firmanın ürünleri var. Onlar ithal.
Evet.
Biz onları direkt satın alamıyoruz. Hastaneler aracılığıyla, ihaleyle alınıyor. Tabii son 2 yıldır biz Diyarbakır'da maalesef bunların mağduriyetini yaşıyoruz.
Evet.
Diyarbakır'da 45 tane hasta var.
Evet.
Sadece Diyarbakır'da. Bölgemizde bize başvurduklarından dolayı hasta sayısı çok fazla görünüyor. Ama aslında Türkiye geneli, hatta dünya geneli çok yaygın bir hastalık.
Evet.
Ve hiç kimse bilmiyor bunu.
Evet.
Yani doktorun karşısına çıktığı zaman da ne yapacağını, nasıl bakımı yapılacağını hiç kimse bilmiyor.
Evet.
Çünkü kitapta ismi geçiyor ama üstünde hiçbir araştırma yapılmış bir hastalık değil maalesef.
Evet. Peki bu sanırım bu branşla ilgili, bu hastalıkla ilgili cildiye mi bakıyor veyahut da buna özgü bir klinik var mı?
Buna özgü herhangi bir klinik yok. Normalde cildiye ilgileniyor. Cildiye de işte karşılaştığı vakitte bu hastalığın tedavisi yok. İyi bakılması gerekmekte deyip aileleri eve göndermektedirler.
Anladım. Peki ilaçların tamamı sigorta tarafından karşılanıyor mu? Veyahut da yeşil kartlı olup böyle mağdur insanlar yani tedavi olabiliyor mu? Yani sosyal güvencesi olmadan.
Şöyle söyleyeyim, bu konuda çok sorulan bir soru bana. Bu hastalarda normal bir hasta gibi o da hastaneye gidip reçete alabiliyor.
Evet.
Reçete edilen ürünler yeterli gelmiyor. 10 tane krem reçete ediliyor. O reçete 10 gün için geçerli. Sistemde 10 günlük ilaç verilmiş gibi görünüyor. Ama 10 adet kremi bir pansumanda kullanıyoruz. Hatta bazen o 10 adet krem yetmiyor bile. Geçen ben bir hastamı dernekte pansuman ettim. Yanımda bir arkadaşımız da vardı. Yaz dedim. Ben ne kullandıysam sen yaz. Bir hastaya, ağır bir hastaya bir defalık pansumanın maliyeti 4500 TL. Pansuman malzemesi zaten ödenmiyor. Bunu herkes biliyor. Sargı bezidir, batikonudur, iğne ucudur. Kesinlikle hiçbir şekilde ödenmiyor. Antibiyotik ve antibakteriyel ödenen kremler. Onların haricinde kullandığımız yara bakım ürünlerinde çoğunun kozmetik içerikli olduğunu söylemek zorundayız. Çünkü sadece antibiyotikle, antibakteriyelle olacak iş değil. Zaman zaman bizim ürün değiştirmemiz gerekiyor. Sürekli aynı kremi kullandığımız vakitte vücut bağışıklık kazanıyor. Ve belli bir süreden sonra artık herhangi bir reaksiyon göstermiyor yarada. Bu durumda yaralarımız da kronikleşip ne yazık ki deri kanserine dönüşüyor.
Bu yüzden birkaç hastamızın bacakları ampute oldu, kolları ampute oldu. Yani bu çocuklar böyle olmayabilir aslında. Çok büyük bir sayı değil.
Evet.
Türkiye geneli bizdeki resmi olmayan sayı 2000 gibi bir hasta var. 80 milyonun içerisinde 2000 kişiye sahip çıkılabilir. Çok rahatlıkla çıkılabilir.
Evet.
Ben bir derneğim Diyarbakır'da. Türkiye geneli bize yardım geliyor. Yurt içi, yurt dışından sağ olsun yardımseverlerimiz bize destek oluyor. Kimi malzeme alıp gönderiyor. Kimi para desteğinde bulunuyor. Biz o parayla malzeme alıyoruz. Ben 3 aylık bir dönem içerisinde yaklaşık 200 bin liralık destek sağladım. Hem medikal hem de diğer ihtiyaçları. Çünkü ailelerimiz fakir. Klima yok evinde, sıcak. Sıcakta bu çocuğun yaraları pişiyor. Resmen pişiyor yani. Kokudan yanaşamıyorsun. Ailelerimize klima desteği sağlıyoruz. Buzdolabı gerekli. Yani temel ihtiyaçlarda eksikleri neyse biz yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki yani bu konuda sizin sorunlarınızla ilgili veya Türkiye'deki hasta yakınlarının sorunları ile ilgili Sağlık Bakanlığı'yla, üst düzeydeki Sağlık Bakanlığı bürokratlarıyla sorunlarınızı dile getirme imkanı buldunuz mu? Yani çünkü esas iş orada bitiyor.
Ben
Onların yapması gereken en azından hastaların yaşam standardının artırılması için, yaşam konforunun birazcık artırılması için onların yapması gereken şeyler var.
tabii ki. Tabii ki şimdi bu durumda eğer bu hastalıkla ilgili Türkiye'nin 81 ilinde her devlet hastanesinde bir birim açılırsa, eğitim verilirse yara bakımıyla ilgili, ki ben her yerde her zaman hocalarımıza da söylüyorum. Ben gönüllü yara bakım eğitimini veririm. Türkiye'nin neresinde olursa olsun ben gider eğitimimi veririm. Her hastanede böyle bir hastayla karşılaşıldığı zaman mutlaka teçhizatlı bir ekipman olması gerekmektedir. Mesela şu an Dicle Üniversitesi'nde 3 tane bebeğimiz yatıyor. Burada 20 gün içerisinde doğan 5 tane bebek oldu. Demek ki hastalık yaygın ki 20 gün içerisinde 5 bebek doğuyor. Ve bebekleri Dicle Üniversitesi'nde yatırıyoruz. Yeni doğan bölümünde sağ olsun buradan kendilerine de bir teşekkür göndermek istiyorum. Doçent Doktor Sabahattin Ertuğrul Bey, klinik şefimiz. Kendisi bu çocukları yatırır izole odada, medikal tedaviyi kendileri yapar, lokal tedaviyi ben kendim dernek olarak giderim. 2 günde bir pansumanını yapar, gelirim. Şu an bebeklerimiz gayet iyi durumda. Biri hariç, biri biraz durumu ağır. Allah'ın izniyle önümüzdeki hafta ikisini taburcu ettik. Diğer ikisini de bu önümüzdeki hafta taburcu edeceğiz. Böyle bir ekibin bütün Türkiye'de her eğitim araştırma hastanesinde olmasını istiyorum. Olması gerekir yani daha doğrusu. Bu hastanelerde satın alınan yara örtüleri. Hasta hangi ürünü istiyorsa kurumun o ürünü almasının taraftarıyız. Çünkü vücutları çok hassas. Yaramayan bir ürün kullandığı zaman yarası 2 santimken 5 santime çıkıyor, 10 santime çıkıyor. Ve o 10 santimlik yarayı iyileştirmemiz çok uzun bir süre. Şu an ben burada fotoğraf paylaşmak istemiyorum. Ben sayfamda da çocukların ağır yaralarını paylaşmıyorum. Ama biz içindeyiz. Yani bu çocukların kıyafet giyme gibi bir lüksleri yok. Mumya gibi önce sararız, sonra onları giydirebiliyoruz. Bunun herkes tarafından bilinmesi gerekiyor ve herkes kendince bir şeyler yapması gerekiyor. İnsan olarak bu bir insanlık görevi. <coughs> Ben bugün bir dernek olarak bu kadar kişiye tek başıma yardım edebiliyorsam, yetişebiliyorsam, emin olun her yerde böyle bir ekip oluşturulabilir. Herkes bulunduğu ilde olan hastalara yardım ederse bu hastaların mağduriyeti tamamen ortadan kalkmış olur. Tamam, bu hastalığın tedavisi yok. Kabulümüzdür. 20 yıldır benim oğlum yaşıyor. Çok ağırken şu an hafif. Bütün ihtiyaçları kendi görebiliyor. Çıkan yaralarının pansumanı kendi yapabiliyor. Ama onun gibi birçok hastamızın maalesef elleri yumuk, yumuk, diz altı kasları kısalmış, yürüyemiyor. Bütün bunlar önemli durumlar. Yani bir kişi iki eli yok, iki ayağı yok. Bunu daha ne yapabilir ki? <coughs> Bu tür hastalara özel klinikler açılması lazım.
Evet.
Diyarbakır'da açılsın. Ben diyorum ki Diyarbakır pilot bölge seçelim. Burada açılsın. Taşra'daki bütün hastaları bölüm bölüm alırım. Burada bakımlarını yapar gönderirim. Kimseden para istemiyorum. Bir ücret karşılığında yapmıyorum ben. Allah rızası için yapıyorum bunu. <coughs> Çok özür dilerim. Bir bardak su almam lazım.
Rica ederim. Tabii, tabii.
Tekrardan özür dilerim.
Rica ederim. Buyurun. Peki.
Yani Diyarbakır, çok özür dilerim.
Evet.
Bunu bitirelim Mehmet abi.
Tabii, tabii.
Diyarbakır pilot bölge seçildiği vakitte burada 45 hastamız var. Batman'da, Mardin'de 25 hastamız var. Urfa'da 30 hastamız var. Bizde kayıtlı bunlar. Batman'da 9 tane hastamız var. Bütün bunları biz bir araya getirdiğimiz zaman aslında bir nüfus çıkıyor.
Evet.
İstanbul'da doğmuş bir bebek var. Annesi sağlıkçı. Anneyle görüştürülmüyor. Bebeğin yapılan yara bakımı bana gelen fotoğraflarda yanlış. Yönlendiriyorum. Bana denilen şey şu: sen doktor kadar nereden bileceksin? Evet, doktor doktor olmuş, okuyarak doktor olmuş ama ben bu hastalığın kitabını yazabilirim. Bazı şeyler okumakla değil, yaşamakla olan şeylerdir ve ben bunu birebir 20 yıldır yaşıyorum.
Evet. Doğrudur. Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani şimdi yaşayan bilir bu tür durumları. Şimdi doktorlar tabii yaşamadıkları için literatürde teorik olarak okumuşlardır. Fakat bizzat bu durumu yaşamadıkları için anlamazlar. Hele hele bir kırsal kesimde olan bir annenin durumunu düşün, çaresizliğini düşün.
Evet, doğru.
Yani nereye başvuracağını, ne yapacağını onu düşündüğümüz zaman gerçekten zor bir durum.
Evet abi, şimdi yeni gelen bir bebeğimiz var.
Peki, evet.
Bizi bilmez. Hadi biz yokuz. Burada kimseden habersiz. Benim başıma geldiği gibi bu ailenin de başına gelmiş. Anne 17 yaşında, baba 20 yaşında. Bizim Savur'un bir köyünden, Dersilav'dan. Anneye anlatıyorum, kadıncağız ancak gözüme bakıp ağlıyor. Ben o çocuğun pansumanını 5 dakikada yapıp sarıyorum, kucağına veriyorum. Ancak o şekilde bebeğini kucağına alabiliyor. Sahiplenmek lazım. Bu hastalığı sahiplenelim artık. Türkiye'de bu hastalık var. Kabul edelim.
Evet.
Hayatımızın bir parçası bu.
Doğrudur. Peki bu konuda derneğin şimdi Mağdurlar Dernek üyesi değil mi? Değil mi?
Evet, evet doğru.
Yani potansiyel dernek. Onlara bir eğitim semineri veriyor musunuz? Hani evde bu konuda nasıl yapacakları ile ilgili, hastalıkla ilgili nasıl başa çıkacaklarını, tedaviyle ilgili, bununla ilgili seminerler düzenliyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Hem üniversitede hem birebir dernek merkezimizde bazen gerektiğinde gelemeyen ailelerimizin evlerine ben kendim bizzat giderim, ziyaret ederim. Bütün aile bireylerine hastalığı anlatırım, yara bakımı nasıl yapılır, çocuğun banyosu nasıl yapılması gerektiğini hepsinin birebir ben yanlarındayım ve eğitimini veriyorum. Hasta bana ulaştığı zaman ilk benim hastanın birey ailesinden istediğim hastanın yaralarını gösterecek bir fotoğraf.
Ben o yaraya göre kullanması gereken malzemeyi ailelere söylerim. Çünkü ben kafama göre hiç kimseye malzeme göndermem. O hasta vücut reaksiyonu nedir? Ne ölçüdedir? Yaranın şeklini gördüğüm gibi o yaraya hangi krem yarayacağını ben aileye belirtirim. Yaşıyorum. Yani ben tamamen hani derler ya, bu hastalıkla büyüdük biz. Ben 24 yaşındaydım, başıma geldi. Bugün 44 yaşındayım. 20 yıldır ben bu hastalıkla mücadele ediyorum.
Evet.
Az bir zaman değil. Bakıldığı zaman zaman dilimine ben bazen düşünüyorum.
Tabii.
Allah nasip ederse üniversitedeki hocalarımızla birlikte kitabımız çıkacak bu hastalıkla ilgili. Görselleriyle beraber. Yani biz olmadan önceki hastaların hali ve biz olduktan sonraki hastaların hali. Yani hastada dirsekte kontrakt oluşuyor, kolunu uzatamıyor. Kol böyle sakat kalıyor mesela. Bacak sakat kalıyor. Aile dokunamıyor, çocuğuna dokunamıyor. Yani haliyle.
Doku kaybı mı oluyor? Zamanla doku kaybı mı oluyor eğer müdahale edilmezse veyahut da zamanında krem?
Tabii. Tabii.
Evet.
Doğru müdahale edilmediği zaman yanlış müdahale. Şimdi yeni doğan bebeklerde <clears throat> bakım çok önemli. Mesela bize gelen bebeklerin hiçbirinin ellerinde doku kaybı olmaz. Ayaklarında doku kaybı olmaz. Çünkü yolun başındayken doğru yere geldiler ve doğru şekilde yönlendiriliyorlar. Şu an benim 2019 ve 2020'de gelen bebek sayısı 18. 18 bebeğimizin ikisi eksi oldu farklı durumlardan dolayı. Geriye kalan bebeklerimizin elleri açık, ayakları açık, normal beslenebiliyorlar. Yani birçok hastamızın maalesef, maalesef yeme yetisi bile gitmiş.
Evet.
Yani bunlar çok vahim durumlar. Hastam 18 yaşında, hastam vefat etti sedyenin üzerinde. Ben bütün haber kanallarını aradım. Beni tanıyorlar, herkes biliyor. Gelin dedim, bu haberi yapalım. Yani bu çocuk 2 gündür acilde, hiçbir birim onu yatırmadı. Ve bu 18 yaşında bir delikanlı. Yani küçük görünüyor olabilir. Hastalığından dolayı dedim. Yani normal bir birey olursa hasta olmasa.
Yani bu hastalıktan dolayı mı vefat etti yoksa başka bir hastalığı mı vardı?
Hastalıktan dolayı, bu hastalıktan dolayı artık organları gelişmedi. Şöyle göğüs kafesi şöyle bir taş gibi oldu.
Evet.
18 yaşında ama 6 yaşındaki çocuk görünümündeydi. Haber kanallarının bana dönüşü şu oldu. Abla biz gelir çekeriz ama emin ol müdürlerimiz yayınlamazlar. Tabii dedim, çok affedersiniz ben tabiri caiz değil dedim. Bir köpek yavrusu olsaydı, bir araba çarpmış olsaydı veyahut da bir hastane önünde ölmüş olsaydı şimdi bütün haber kanalları burada olurdu. Ama bu bir can, bir delikanlı 18 yaşında, annesinin babasının dedim gözlerinden su yerine kan akıyor. Bu dikkate kayla alınmayan bir durumdur ve bu da insanlık ayıbı. Başka hiçbir şey değil.
Evet. Peki şu anda bu hastalıktan muzdarip hasta sayısı ne kadar? Sizin derneğinizin yaptığı istatistiğe göre. Yani sizin ulaşabildiğiniz hastaların sayısı ne kadar?
Şu an benim derneğimde kayıtlı 170 hasta var. Türkiye geneli.
Evet. Türkiye geneli değil mi?
Türkiye geneli.
Evet. Peki mesela hangi illerde daha bu hastalık daha yoğun bir şekilde seyrediyor?
Benim kendim yaptığım istatistiklere baktığım zaman Akdeniz'de çok yaygın, Doğu'da çok yaygın.
Evet.
Ağrı, Iğdır en çok hasta bulunan illerimiz.
Evet.
Tarsus tarafında da yine aynı şekilde, Hatay'da aynı şekilde. Bunlar yani bölge bölge yoğunluğu var. Ağrı'da bana verilen bilgi, daha ben Ağrı'ya gitmemişim, gitmeyi düşünüyorum inşallah.
Evet.
Bir köyde 100 tane hasta varmış. Köyde hemen hemen her evde 2-3 tane hasta varmış.
Evet. Evet. Hmm. Peki tabii ki bu hastalara gerekli tıbbi malzemenin sağlanması için de bir maddi güce ihtiyaç var.
Evet.
Bu konuda size, derneğinize yardım etmek isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Bizim derneğimizin faaliyetleri zaten tamamen bireysel yardımseverlerin desteğiyle ayakta. Çok değerli yardımseverlerimiz var. Süreklilik yardımlarını yapan insanlarımız var. Bizim derneğimize maddi destek sağlamak isteyen insanlarımız, bizim web sitemiz var. Web sitesinde derneğin resmi hesap numarası var, IBAN'ı var orada. Arzu edenler ise standart bir listemiz var. O da web sitemizde yayınlanmakta. İhtiyaç listesi. O liste içerisinden bir krem alır, biri kıyafet iç çamaşırı alır veyahut da yatak örtüleri alır. Yani arzuya göre kim ne isterse gücüne göre bize yardım edebilir.
Evet. Yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son eklemek istediğim şey şu, başında da söyledim, ben şimdi de söylüyorum. Bu bir insanlık görevi. Bende yoktur kimse demesin. Öyle bir düşünce yok zaten. Benim bir örnek söylemek istiyorum. Benim alt komşum 10 yıllık komşum. Karı koca akraba değiller.
Üçüncü çocuklarında bu hastalık çıktı. Ve aile hala şokta. Abla böyle bir şey mümkün mü? Mümkün tabii ki. Herkesin başına gelebilir. Nerede böyle bir hasta görüldüğü zaman biz insan olarak sahiplenmeliyiz. Bu hastalığa sahip çıkmamız gerekiyor ve birbirimizin sesini duyurmamız gerekiyor. Evet, bazı insanlar bu hastalığı kullanarak çocukların ağır yaralı videolarını, fotoğraflarını paylaşmaktadırlar. Böyle bir şeyi kesinlikle kimse itibar etmesin. Ben çocuğun pansumanını yapmadan, giydirmeden, yüzünü güldürmeden, hatta çoğunun yanında oturmadan fotoğrafını çekip yayınlamam. Hiç kimsenin vücudunu istismar etmeye hakkımız yok.
Evet.
Benim kendi evladım da aynı dertten muzdarip ve kendisinin bana söyledi. Anne sakın kimse o ağır yaralarını görmesin. O bizim iç dünyamız diyor. Gerçekten o onların iç dünyaları. Ama bu çocuklar da toplumun bir parçası. Evet, elleri olmayabilir, gözleri görmüyor olabilir. Ama insandırlar onlar da. Biz insan olarak bütün iş insanlarımız, benim hemşerilerimde kadın, erkek bir sürü iş insanları var. Benim beklentilerim hemşerilerimden var tabii ki. İlla ki bizim bir hemşerimiz de böyle bir dernek kurmuş. Ben bölge olarak her sahip çıkalım, biz de destek olalım demelerini beklerdim. Ama 4 yıllık çalışmalarımın içerisinde benim bir hemşerimin bana herhangi bir katkısı olmamış. Hep dışarıdan bana yardımlar geliyor. Ben bizim insanlarımızdan da böyle bir insanlık çemberinde görev almalarını arzu ederim. Bize böyle bir telekonferans yayını fırsatı verdiğin için sana da bir abim olarak çok teşekkür ederim. Her zaman yanımızda olmanı arzu ederim.
Peki biz teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için ve yüzlerce mağdur hastanın sorunlarını izleyicilerimize dile getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar diliyorum. Sevgilerle, selamlarla.
Sağ olun, hayırlı günler.
Hayırlı günler.